Merhabalar değerli arkadaşlar. Askeri Sınav Kitapları YouTube eğitim kanalından hepinize hoş geldiniz. Bu videomuzda dünyada ve Türkiye'de 2020 yılında gerçekleşen güncel olaylar serimizin Mayıs ayındaki gelişmelerini aktaracağım. Diğer aylardaki önemli gelişmeler her ay ayrı bir video konusu olacak şekilde yüklenecektir. Bizlere destek olabilmek için videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve görüşlerinizi paylaşmayı lütfen unutmayın. Pakistan'da yolcu uçağı düştü, 97 kişi hayatını kaybetti. 3 Mayıs'ta Türk ilahiyatçı Ömer Döngeloğlu vefat etmiştir. 31 Mayıs'ta Türk yazar ve akademisyen Oruç Aruoba vefat etmiştir. Evet arkadaşlar, bu videomuzda 2020 yılının Mayıs ayında dünyada ve Türkiye'de yer alan güncel önemli gelişmelerden bahsettim. Bizlere destek olabilmek için videomuzu beğenmeyi, abone olmayı ve görüşlerinizi paylaşmayı lütfen unutmayın. Ayrıca askerisinavkitaplari.com adresimizde gireceğiniz sınavlarla ilgili kaynak kitaplarımız bulunmaktadır. Her türlü sorularınız için iletişim adreslerimizden bizlere ulaşabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi çalışmalar, hoşça kalın.